Burada engellendim. Bu engeli geçemedim. Bu engel benim günlük yaşamımı aksattı. Bu örnekleri sıralamak mümkün. Siz farkında olmasanız da üstünden atlayıp geçseniz de şehrinizin her yanı engelli vatandaşlar için engellerle dolu. Serin Eren Gezgin de arkadaşlarıyla beraber bu engelleri fark etti ve Konfüçyüs'ün dediği gibi karanlığa küfredeceğine bir ışık yaktı. Fark yaratan adım adım oluşumu yeni bir fark yaratana model oldu. Adım adımın fark yaratan gönüllüleri bir araya geldi ve İstanbul'da yollara çıktılar.
Aslında bizim gündelik hayatımızda en azından kendi gidebildiğimiz yerlere tekerlekli sandalyeli insanlar gelebiliyor mu diye bir sorunun peşine düştük. Şimdi bu bir genel bir sorundu. Sorun peşinde olmak, engel dedektifliği gibi bir iş edindik kendimize. Sadece sorunun peşinde koşmak değil, keyifli bir şekilde aslında hayatı paylaşmak asıl hedef ve onun önündeki engelleri birlikte kaldırmak. İstanbul'a Çık girişimi bu adım adım içindeki engel dedektifliği artı herkes için rahat koşabileceği, bisiklete binebileceği, yaya yollarının olduğu bir kent arayışında olan John Crawford, Amerikalı Cihangirli arkadaşımızın girişimi birleştirildi. Güzel bir ekiple bir araya geldik ve Sur dibini yer olarak seçtik. Bu duvarları kendimize mekan olarak seçtik ve bizi birleştiren duvarlar olsun bunlar dedik. Ayıran duvarlar değil, birleştiren duvarlar olacaktı. Ve gerçekten oldu.
Duvarlar onları birleştirdi, onlar güçlerini, umutlarını birleştirdi. Engelli vatandaşlarla beraber hafta sonu rehberli gezi, kahvaltı, müze, sinema planı yapmaya başladılar. İstanbul açık diyebilmek için önce İstanbul'a çık dediler.
İstanbul'a Çık diyoruz herkese. Herkese açık geziler yapıyoruz. Web sitemizden istanbulacık nokta org takip edebilirsiniz. yirmi ile elli kişi arasında olduk şimdiye kadar. Beyoğlu'na Taksim'e çıktık. O bizim için çok önemli. İlk kez Taksim'e çıktı bazı arkadaşlarımız. bin dört yüz elli üç Müzesi, e, Pera Müzesi, Sabancı Müzesi, e, Çırağan Sarayı, e, Tekfur Sarayı, Blaherna Kilisesi, Kariye Müzesi, Ayasofya Müzesi, Dolmabahçe Sarayı. Bayağı gezdik. <laughs>
İstanbul'a Çık girişiminde sadece gezmiyorlar. Modern bir Sherlock Holmes edasında engellerin peşine düşüyor, engel dedektifliği yapıyorlar. Bir engeli evlat edinip düzeltene kadar da çaba gösteriyorlar.
Gezi yapacağımız yere ön keşif gezisi yapıyoruz. Orada bir engel varsa o konuda direkt o kuruma bir dilekçe veriyoruz. Eğer bu bir ulaşımla ilgili engelse yüz elli üç beyaz masayı arıyoruz. Şikayetimizi bildiriyoruz. Dilekçenin devamını da takip ediyoruz. Fatih Belediyesi Topkapı Sosyal Tesisinde engel tuvaleti var gibi görünüyordu, yoktu. İşte bizim gitmemiz ve dilekçelerimizi vermemizden sonra yapıldı. Şu anda var. Gittiğimiz Beyoğlu'ndaki A V M'nin tuvaletinde yanlış uygulama vardı. O düzeltildi dilekçemiz sonrasında. Ee, Aksanat'ın e, engel tuvaleti yoktu, yapıldı. Web sitemizden e, takip ederek e, deneyimleyebilirler bizimle beraber. E, bu a, engelleri nasıl algılayacaklarını öğrenebilirler.
Onlar yola çıktıklarında istisnalardı. Önce kaideleri bozdular, istisnalar kaideleri bozmaz sözünü kaldırımlara gömdüler. Yeni engelsiz kaideler koydular. Bir şehrin engelsiz değişimde unutulmayacak bir fark yarattılar.